Yeah, so being awarded one Michelin star is an important milestone in the life of a restaurant. It's not only a game changer, it's a life changer. So the star highlights the skill of a chef, but the team as a whole as well. And one Michelin star recognizes cuisine of the greatest quality from a hardworking, passionate, and talented team who are cooking at a world-class level.
Evet değerli konuklar, artık yıldızlardan konuşmaya başlayalım mı diye sordum Gwendal'a ve yıldızlar ne anlama geliyor diye Gwendal hemen güzel bir giriş yaptı. Şöyle açıkladı: bir Michelin yıldızıyla ödüllendirilmek bir restoranın hayatında önemli bir dönüm noktası dedi. Bir şefin ve ekibinin becerilerini vurguladığının altını çizdi. Bir Michelin yıldızı çalışkan, tutkulu, yetenekli bir ekibin, birinci sınıf bir mutfağın, üstün kaliteli mutfağın takdiridir diye de tamamladı. Ama ben bir soru daha yöneltmek istiyorum Gwendal'a. Gwendal, will there be a new Michelin stars in Turkey tonight? So I think this is going to be the most important question for everyone in this room.
So I came on stage with a secret card, <laughs> but I'm glad to announce uh, that this is a big and frank yes. There will be new one Michelin stars with an S in Turkey tonight. There will be new Michelin stars, not only in Istanbul, but also in Bodrum and İzmir.
Sanıyorum herkes anladı ama yeniden ben küçük bir toparlama yapayım. Ee, bu gece bir yıldızlı restoranımız var mı diye sordum ve harika bir yanıt verdi Gwendal. Birden fazla yıldızımız olduğunu söyledi. Üstelik bu yıldızların sadece İstanbul'dan da değil, İzmir ve Bodrum'dan da bir yıldızlı restoranlarımızın açıklanacağını belirtti bu akşam.
Biliyorsunuz geçtiğimiz yılda yine bugünlerde sadece Türkiye'nin gastronomi başkenti değil, aynı zamanda dünyanın önde gelen gastronomi şehirlerinden biri olan İstanbul'un Michelin rehberinde yer almasının mutluluğunu sizlerle birlikte burada paylaşmıştık, yaşamıştık. Bugün de İstanbul'un ardından kendine özgü mutfağı ve özgün işletmeleriyle öne çıkan önemli turizm destinasyonlarımızdan İzmir ve Bodrum'un da artık Michelin rehberinde yer alacağı müjdesini sizlerle paylaşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tarihi ve kültürel mirası ile konuklarına benzersiz deneyimler sunan İstanbul'umuz, köklü tarih ve zengin yemek kültürüyle de tercih sıralarında üst sıralarda yer alan bir gastronomi şehri.
Bu zenginliği yeni nesil bir birikim ve yaratıcılıkla harmanlayan şeflerimiz ile dünya gastronomi sahnesindeki yerimiz ve önemimiz giderek artıyor. İstanbul hem yenilikçi şeflerin kadim bir mutfak geleneğinin üzerine inşa ettiği yaratıcı lezzetleri hem de üst düzey restoran kalitesiyle dikkat çekiyor. İstanbul'un gastronomi alanındaki zenginliklerini keşfetmek için gelen konukların sayısı hiç de az değil. Türk mutfağının yanı sıra dünya mutfaklarından da zengin bir seçkiye sahip olan ve bir gastronomi merkezi olarak her geçen gün daha çok ön plana çıkan şehir, rekor ziyaretçi sayısına ulaşmayı da sürdürüyor. Dünyanın en çok ziyaret eden şehirlerinden biri olan İstanbul, bu yılın on üç nokta bir milyon yabancı ziyaretçi alarak dokuz aylık bir süreden bahsediyorum. Geçen yılın aynı dönemine göre de yüzde on bir nokta altmış birlik bir artış yakalamış oldu. Bu artışta etkili tanıtım çalışmalarımızın ve böylelikle dünyanın en önemli seyahat yayınlarının gözüne İstanbul'a çevirmiş olmalarının da çok büyük katkısı var. Dünyanın önde gelen seyahat yayınları okuyucuların oylarıyla İstanbul'un Avrupa'nın en iyi şehri seçilmesi de İstanbul'un artan popülaritesinin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Değerli konuklar, bu akşamki buluşmamızın önemli noktası da Ege ve Akdeniz mutfaklarının en önemli gastronomi destinasyonları olan İzmir ve Bodrum'un da artık Michelin rehberinde yer alacak olması. Bu nişaneyle İzmir ve dünyanın lüks turizmde lider destinasyonlarından Bodrum'un birer gastro şehir olarak öne çıkmasından dolayı son derece mutluyuz. Bölgenin en nitelikli ürünlerini tarladan sofraya yaklaşımıyla harmanlayan yetenekli şeflerimiz sayesinde sürdürülebilirlik kavramını önünde barın, özünde barındıran mutfak kültürümüzü dünyaya sergileyebileceğiz. İzmir ve Bodrum'u ziyaret edecek olan misafirleri gastronominin yanı sıra Ege ve Akdeniz'in turkuaz suları, zengin tarihi mirası, yüksek tesis kalitesi ve gulet turları gibi eşsiz deneyimler de bekliyor olacak. Bir bölgenin kültürünü ve geçmişini yaşatırken yeni yeme içme deneyimleri sunan gastronomi turizmi bugün artık başlı başına bir seyahat nedeni oldu. Biz de bu alanda pek çok titiz çalışmayı yürütüyoruz. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın önderliğinde yaptığımız etkin tanıtımlar ile dünyanın gözünü İzmir ve Bodrum'un zengin gastronomi deneyimleri ve noktalarına çekmeye, her fırsatta bunu tüm dünyaya anlatmaya devam ediyoruz.
Sizlerin de bildiği üzere bu kıymetli mirası etkili bir biçimde tanıtarak ülkemizin gastronomi turizm alanında dünya çapında markalaşmasını sağlamak bizim için azami önem taşıyor. Eşsiz mutfak kültürümüzü gastronomi turizminde lider kılmak için çok sayıda kapsamlı projeye imza atıyoruz. Gerek tüm dünyada gösterilen tanıtım filmlerimiz, gerekse bölgede ağırladığımız gastronomi alanında kanaat önderlerinin haberleri ve sosyal medya paylaşımları sonucu tüm dünyanın gözünü Ege'nin bu iki özel destinasyonuna çekmeyi başardık. Yeme içme mekanlarını olağanüstü bir titizlikle global ölçekte değerlendiren Michelin Guide'ın ülkemizin yeme içme sektörüne gösterdiği bu ülke, Türkiye'nin gastronomi turizmde de ön sıralarda yerini sağlamlaştırmaya başladığının en güzel göstergesi. Gastronomi turizmi şüphesiz ki her kesimden turisti çekerek turizm gelirlerini önemli ölçüde arttırıyor. Michelin Guide'ın İstanbul, İzmir ve Bodrum için hazırladığı seçki bu bağlamda önemli bir atılım. Yeme içme sektörümüz Michelin Guide'dan aldığı bu destekle global gastronomi turizmi hareketliliğinden hak ettiği payı alacak, İstanbul, İzmir ve Bodrum marka değerlerini sağlamlaştıracak. Şimdi sırada daha farklı çalışmalarla bu özel destinasyonların marka değerini katlamak var. Konuklarımızın sürdürülebilir turizm programı ile Türkiye'de sürdürülebilir bir konaklama deneyimi yaşamasını istiyoruz. Bunun yanı sıra yeşil yıldız alan mekanlarda da sürdürülebilir bir gastronomi deneyimi yaşamasını çok ama çok önemsiyoruz. Değerli misafirler, göz bebeğimiz İstanbul'un yanı sıra Ege'nin incileri İzmir ve Bodrum'da hangi mekanların yıldız aldığını birazdan hep beraber öğreneceğiz. Hem bu alandaki titiz çalışmaları hem de bu kıymetli akşamı organize ettiği için Michelin ailesine teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yıllarda yeni destinasyonların Michelin rehberine dahil edileceğini ümit ediyorum. Hatta gönülden inanıyorum. Bu sene Michelin rehberine katılan restoranlarımızı ve gastronomi dünyamızın kıymetli temsilcilerini de tek tek kutluyorum. Hem İstanbul'u hem de İzmir ve Bodrum'u önemli bir gastronomi merkezi haline getiren bu gurur verici başarıda katkısı olan tüm paydaşlarımızı gönülden tebrik ediyorum. Ayrıca bu özel destinasyonlarımızın tüm dünyada tanıtılması için çaba sarf eden Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın çalışmalarına da teşekkür ediyorum. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz efendim bu ilham verici konuşmanızdan ötürü sizlere.
Efendim iki bin yirmi dört Michelin'in tavsiyesi kategorisinde bu gece İstanbul, İzmir ve Bodrum'da bulunan toplam otuz altı restoran. Evet, tam otuz altı restoran efendim Michelin'in tavsiyesi olarak rehbere girecek ve bu büyük haberi sizlere verdiğim için ben de büyük mutluluk duyuyorum. Şimdi sevgili şeflerimiz, restoranlarınızın adını duyduğunuzda fazlasıyla hak ettiğiniz alkışlarla birlikte lütfen özel ceketlerinizi almak üzere lütfen sahneye buyurunuz. Şeflerimizi tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Mutluluklarını paylaşıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Alkışlarınızla uğurluyoruz şeflerimize. Sıra geldi Michelin Guide müfettişleri tarafından değerli konuklar, Michelin Servis Ödülü'ne layık görülen şanslı kim? Görelim mi? Tuğra Restoran servis ekibine gidiyor efendim. Alkışlarınızla ben restoran müdürü Sayın İsmail Kahveci'yi ve buradalarsa ekibini de sahneye davet etmek istiyorum efendim. Tebrikler. iki bin yirmi dört Michelin Servis Ödülü Tuğra Restoran servis ekibine gidiyor değerli konuklar. Michelin Guide iki bin yirmi dört Bib Gourmand seçkisi geliyor efendim. Somer şefim, ekranlardan da aşinayız sizlere. Siz de e, mikrofonlara aşinasınız.
Eyvallah, sağ olun.
Hemen alalım size duygularınızı.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ne güzel bir onur. Ee, bir dahaki sefere bana uyan bir ceket yaptırırsanız ama yaptıramazsınız. Yok çünkü. Ben de yaptıramıyorum. Özel dikim olması lazım.
Efendim kusurumuza bakmayınız diyelim.
Estağfurullah, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Harika bir organizasyon.
Ee, hem bu kadar muhteşem yemekler hazırlamak hem de ulaşılabilir olmak ne ifade ediyor?
Yani evet.
Bu seçkiye ilişkin zannediyorum altının kalın kalın çizilmesi gereken en önemli nokta.
Evet, bence Bib Gourmand zaten en önemli kategorilerden biri. Çünkü halka çok rahat ulaşabiliyor.
Evet.
Ee, çok demokratik bir e, restoran seçimi. O yüzden ben buradaki tüm arkadaşlarımı büyük bir sevgiyle kucaklıyorum. Hepinize çok tebrikler.
Evet, o zaman hemen sizleri böyle ortaya alalım ve bir aile fotoğrafı çektirelim merkezde. Lütfen şeflerim. İzmir altı, İstanbul'da sekiz restoran. Toplamda on altı restoran Michelin Guide'ın Bib Gourmand ödülünü aldı değerli konuklar. Büyük alkış istiyoruz sizlerden. Michelin Genç Şef ödülümüz.
Ulaş Durmaz, The Red Balloon. Evet, Michelin Guide, gastronomi dünyasının geleceği olan genç şefleri de onurlandırmak istiyor. Bu ödülün verilmesinin temel sebebi bu. Ve Ulaş şefim onlardan biri. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Seni de yeniden yerine alıyoruz. İlk yeşil yıldızımızı açıklıyoruz efendim. Circle by Vertical, Şef İbrahim Tunç. Evet, şefimi sahneye davet ediyoruz. Yeşil yıldızını almak üzere. Evet, gördüm şefim geliyor. Hızla. Alkışlarınızla. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, büyük alkışlarınızla ilk yeşil yıldızımız. Benimle sahnede kalır mısınız? Diğer yeşil yıldızlarımız için lütfen. Hiç Lokanta Şef Ekin Can Küne gidiyor efendim. Ekin şefim de hızla sahneye geliyor. Önce yıldızınızı isterseniz. Üçüncü yeşil yıldızımız. Odurla Şef Osman Sezener. Michelin Guide üçüncü yeşil yıldızımız Odurla'ya gidiyor. Şef Osman Sezener'i de yanımıza davet ediyoruz. Seçkimize giren Vino Locale, Şef Ozan Kumbasar. Bir yeşil yıldız daha var. Yine İzmir'e. Evet, çok büyük bir mutluluk yaşanıyor arkada. Ben buradan elbette görebiliyorum sizleri, mutluluğunuzu, sevincinizi. Evet, dördüncü yeşil yıldızımız. Başlıyoruz efendim. İlk bir yıldız kazanan restoranımız.
Restaurant Vino Locale, Chef Ozan Kumbasar in İzmir.
İlk yıldızımız efendim, Restoran Vino Lokal, Şef Ozan Kumbasar İzmir'e gidiyor.
Come on.
Ben dükkanı açarken hayalini kuramayacağım bir şeydi. Yani aklımızın ucundan geçmeyecek bir şeydi. Şu an buradayız. Ee, evimize, Urla'mıza üç ödülle dönüyoruz. Yani anlatılabilecek bir şey değil. Ee, öncelikle Michelin'e bu ödülü bize layık gördüğü için, arkasından e, Turizm Bakanımıza ve T G A'ya, İzmir'e bu ödülü getirdikleri için. Ee, bu zamana kadar bizim mutfağımızda, mutfağımıza emek veren, servisimize emek veren, bulaşığımıza, temizliğimize emek veren bütün emekçi e, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunlar, bu ödüller onlara da ait aynı zamanda. E, bizle olsunlar veya olmasınlar.
Let's continue. And we also have one star for
İkinci Michelin starımız
Restaurant Od Urla, Chef Osman Sezener in İzmir.
Odur'la Şef Osman Sezener'e gidiyor.
Öncelikle bize bu yolu açan e, bütün restoranlarımızda babam Ahmet Günter Sezener'e çok teşekkür ederim. kırk dört senedir vermiş olduğu emekten. Ondan sonra Arda'ya ve tüm Odurla ekibine, e, bütün çalışanlara, hepsi bizi izliyor şu anda.
Biz de tebriklerimizi sunuyoruz.
Gönlünüzce eğlenin diyorum hepsine. Sağ olun.
Tebrikler
One star to Terroir Urla, Chef Osman Serdaroğlu in İzmir.
Öncelikle teşekkürlerimizi ailemize etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten bu yolu açan, e, ben bilişimden aşçılığa geçeceğim dediğim zaman gık demeyen, tamam oğlum arkandayız diyen aileme tabii ki de önce. Sonra yani tabii ki de olmazsa olmaz beni yani bugün buradaysak e, bence benden daha da değerlidir. E, aşkıma, Ezgi'ye, e, evet eşime.
eşinize. Harika, bir alkış lütfen.
Turizm Bakanımıza, Michelin'e, herkese çok teşekkürler ve tüm ekibime tabii ki de.
<laughs> Alkışlarınızla.
Sankai by Nagaya, Chef Yoshizumi Naga and Hiroko Shibata in Istanbul.
Evet, Restoran Sankai by Nagaya, İstanbul, Şef Yoshizumi Nagaya ve Hiroko Shibata. Please come and get your jacket.
えー、まず、えー、ミシュランの方々、えー、ここにおられる方、ありがとうございます。
Öncelikle Michelin'e ve buradaki e, herkese teşekkür ederim.
えー、この星は、えー、僕たちだけじゃなくて、えー、一緒に頑張ってくれたチーム、そして、えー、家族のみんなが、えー、取った星です。
Bu sadece e, ikimizin değil, e, bizim arkamızdaki o kuvvetli ailenin ve takımın başarısı.
えー、この場を借りて、えー、チームのみんな、えー、関わってくれたみんなに、えー、お礼を言いたいです。ありがとうございます。
Bütün emeği geçen bütün arkadaşlarıma, e, e, ailemize teşekkür ederim.
Uh, yeah, sure.
私からもみんなにありがとうございます。
Diğer şefimizin de söyleyecekleri var. Buyurun lütfen.
Ya, e, ben de herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Congratulations.
As well to Maça Kızı, Chef Aret Shayakan in Bodrum.
Benim için bir onur. İlk senemizden bir Michelin yıldızı almak. Takımıma, eşime, Emir'e, Oğuz'a, bütün orkestra ailesine daha bir senedir bir iş yapıyoruz. Seneye hadi hayırlısı diyelim.
Ares şefim çok teşekkürler. Bir fotoğraf alalım lütfen. Cenk şefim, özür dilerim. Evet, son Michelin yıldızı, bir Michelin yıldızı alan restoranımız Maça Kızı.
yirmi dört senedir Bodrum'da gastronomiye büyük katkılarımız olduğunu düşünüyorum. Ve Turizm Bakanlığı'nın bunu bize hakikaten bu yolu açtığı için çok teşekkür ediyorum. Ve e, çok büyük e, Sahir Erozan ki benim e, mentorum ve aynı zamanda vizyonuyla beraber bu yola çıktığımız bir insan. Ekibime, aileme, herkese teşekkür ediyorum ve size de teşekkür ederim bütün şef arkadaşlarım.
Thank you.
Çok teşekkür ediyoruz.
What? Like Restaurant Kitchen, Osman Sezener.
Bir yıldız Kitchen'a gidiyor. Osman Sezener'e gidiyor. Tebrikler.
One Michelin star is an accomplishment. Uh, yet, maintaining stars from one year to the other, it's, uh, sometimes even more difficult. I would like we all give a round of applause to Restaurant Turk Fatih Tutak, which maintains two Michelin stars in this year's editions, highlighting exceptional cuisine.
Evet, değerli konuklarımız, geçen yılın iki yıldız alan mutfağı Türk'ün sahibi Fatih Tutak bu yıl iki yıldızını koruyor. Kendilerini sahnemize davet ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tebrikler, tebrikler. Buyurun. Neler hissediyorsunuz? Bu yılda korudunuz iki yıldızınızı ki bu çok e, zor bir durum olduğundan bahsetti Gwendal.
Ee,
Onun çevirisini yapamadım. O yüzden hemen altını çizmek isterim. E, yıldız almak kadar yıldızı korumak da çok büyük bir e, başarı öyküsü. Bu anlamda son bir yılda neler yaşadınız, nasıl geçti, neler değişti hayatınızda?
e, her şefin de e, hayali olduğu gibi Michelin yıldızına sahip olmak çok e, güzel bir duygu. E, aslında burada her zaman söylediğimiz gibi süreklilik ve standart çok önemlidir. E, kendimizi geliştirmek ve daha iyi yere getirebilmek için her gün çalışıyoruz. E, o yüzden herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle buradaki bütün şef arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler burada oldukları için ve tebrikler. Ekibime, e, aileme ve ortağıma, e, ayrıca e, Turizm Bakanımıza e, çok teşekkür ederiz. E, hepinize e, sonsuz saygılar. E, Michelin Guide e, bu sene e, bizi yine e, sevindirdi. E, umarım daha iyi yerlere gideceğiz.
Başarılarınız daim olsun diyelim efendim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bir fotoğraf da sizinle alalım lütfen.
Çok sağ olun.
Buyurunuz. Evet, çok büyük alkışlarınızla gecemizin sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Tam yedi restoranımız bir yıldızla ödüllendiriliyor efendim. Alkışlarınızla. Teşekkürlerimizle, tebriklerimizle sizleri yerlerinize uğurluyoruz.
Congratulations.
Hepsini tekrar tekrar kutluyoruz, tebrik ediyoruz efendim.